Bizim o hasta olan tavuk yavrum benim. Salıyorum güneşte böyle çıksın diye ama işte çok bir acayip şeyi. Da, düzeldi tabii o eski şeyine göre çok çok iyi durumda da yani. Hay yavrum benim. Kız benim yanıma mı gelmek istedin sen? Ha? Abiye mi gelmek istiyorsun sen? Ha? Hay yavrum benim. Bu da alıştı benim sesime ona bakıyorum diye. Oo yavrum benim, güzel kızım benim. Ama kafayı falan görüyor musunuz nasıl dengesiz şey hareketleri? <laughs> Bu tavuklar yanına gelince kavga ediyor onlarla, etmeye çalışıyor daha doğrusu ama atlıyor matlıyor bir değişik acayip öyle. Ne yaptığını bilmiyor. Aynı Parkinson gibi bak gözler mözler nasıl öyle şey. Ama benim sesime acayip tepki veriyor tabii ki böyle. Kız ne yapıyorsun güzel kızım benim? Abisi bakıyor mu ona ha? İnşallah iyileşir ama çok zor bunlar bu. Yani merhametimizden bakıyoruz öyle. Ay yavrum benim. Valla çocuk gibi uğraşmak zorundayım. Yemini falan da yiyemiyor. Bak bir şeyler böyle asıp seviniyorum böyle. Bak bir şeyler yiyormuş gibi yapıyor ama pek bir şey yiyemiyor tabii o arada. Ama tabii içgüdüsel olarak otlanma şeyi falan var öyle. Gerçi alıyor ekmek ıslatıp veriyorum öyle. Ekmeğini falan kendisi öyle alıyor. Bir zor, öbür tavuklar gibi değil. Normal tavuklar gibi değil ama alıyor biraz olsun yiyor. Valla %80'ini ama ben ağzına sokuşturup şey yapıyorum öyle. Başka türlü yani aç kalır diye düşündüğüm için öyle yapıyorum ama. Uy yavrum benim. Kendime bazen deliyim ben diyorum böyle. Ancak bir manyak böyle şeylere <laughs> bu kadar bakar. Bir tane tavuk için ama kör tavuğuma da öyle bakıyordum. Bu ama en azından buna da diyorum. En azından gözleri görüyor benim kızımı. Hey yavrum benim. Git öyle abiler ablalar görsün. Şimdi ben buradayım ya, ses yaptığım için hemen dibime geldi. O da güvende hissediyor tabii benim sesimle kendini. Hey yavrum benim. Öbür tavukların yanına vallahi koyamıyoruz. Yoksa döve döve bunu zaten daha beter yaparlar. Zayıf düştüm mü hiç Allah. İnsanlarda da öyle. Düşmeye göre olayı bu tavuklarda, hayvanlarda falan da öyle yani. Bu da ayrı bir manyak tabii bu arada. <laughs> Yavrum benim. Gidiyor tavuklar durup dururken onlara gidiyor, yanlarına gelince falan bunun burada yanına geliyorlar bazen. Gidiyor onlara atlıyor, ediyor, şey yapıyor. Ama bak hareketler nasıl dengesiz. Tabii eskiye göre 1000 kat, milyon kat iyi. Öbür taraftan şimdi birkaç tanesi geliyor tavukların. Göründüler mi? Ha. Gelsinler onlar, bu atlayacak onlara gel. <laughs> Yavrum benim. Öyle mi yapacaksın kız? Bak onları görünce nasıl tepki veriyor. Hemen fark ediyor, görüyor ama. Tamam, inşallah kavga etmezler.
Bakayım, ben de merak ettim, yanaşıyorlar. Ama ben varım diye şimdi burada gelmezler. Evin arka tarafında bir yer var da oraya koydum bunları öyle. Bunlar da her zaman böyle kalabalık girmiyorlar ama şimdi girdiler. Onun yanına doğru yaklaşıyorlar. Bakalım ne olacak. Bak bu bizimki ama o gelmiş bir tanesi. Bak nasıl dikiliyor bizimki ona. Ya görüyor musun? Öteki tavuk hiçbir şey yapmıyor, o saldıracak ona gene. Yani korkuyor belki de hani bir zarar vermesinler diye kafadan şey yapıyor öyle. Az önce kabarmıştı öyle. E tabi ne yapsın garibim yani, ne yapacaklarını bilmiyorlar, saldırırlar mı, zarar verirler mi? İyi bir şey yapmadılar gene. <laughs> Hafif bu kabardı, o kadar. Kavgaya dönmedi.